Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizler için heyecanlı bir gün değil mi? Çünkü tekne orucumuzu tuttuk. Allah kabul etsin. Çocuklarımızı Ramazan'ın manevi ikliminde buluşturalım istedik. Onlara o heyecanı bugünden yaşatalım istedik. Onun için bugün Şirinevler Mahallemizde altı on yaş arasındaki yavrularımızla birlikte bu ilk tekne orucumuzu birlikte tuttuk. İnşallah birazdan da onlar iftarlarını yapacaklar. Ömrünüz Ramazan gibi tüm kötülüklerden uzak olsun ki ahiretiniz de bayram olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.